أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا وجبت له الجنة صدق رسول الله ونتق حبيب الله فيما قال أو كما قال Muhterem Müslümanlar, dünya fanidir, hayat gelip geçicidir, gün gelir Ömür biter, vade dolar. Her şeyin son bulduğu bu anda, ebedi ahiret hayatı başlar. İnsanı iki akıbetten biri bekler. Ya sonsuz nimetlerle donatılmış cennet, ya da azap diyarı cehennem. Biz müminlerin bu dünyadaki en büyük arzusu ve gayesi ise, Allah'ın rızasına nail olup mükafat yurdu cennete girebilmektir. Aziz müminler, cennet hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği, akla hayale gelmeyen nimetlerin müminlere ikram edileceği esenlik yurdudur. Dünya imtihanlarını sabırla aşanları bekleyen huzur yeridir. Başta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere Allah'ın sadık kulları, şehitler ve salihlerle buluşacağımız mutluluk diyarıdır. Değerli Müslümanlar, hutbeme başlarken okuduğum ayet-i kerimede yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. İman edip salih amel işleyenler Firdevs cennetlerinde ağırlanacaktır. Onlar orada ebedi kalacaklar ve hiç ayrılmak istemeyeceklerdir. Evet, cennet Rabbimizin biz müminlere vadidir. resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu üzere, Rab olarak Allah'a, din olarak İslam'a ve peygamber olarak Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme gönülden iman edenler, Muhakkak cennete gireceklerdir. İmanını ibadetlerle mamur edip hayatını güzel ahlakla süsleyenler Allah'ın rahmetiyle cennete kavuşacaklardır. Her şart ve durumda doğru söyleyen, sözünü yerine getiren, emanete riayet eden, iffetini koruyan, haramdan kaçınan, kötülüklerden uzak duran müminler Cennetteki ikramlara mazhar olacaklardır. Öfkenin yerine sevgiyi, düşmanlığın yerine barışı, kötülüğün yerine iyiliği hakim kılan, her daim zalimin karşısında, mazlumun yanında duran müminler cennette ağırlanacaklardır. Cömertliğiyle muhtaçları güldüren, merhametiyle kırık gönülleri tamir eden güzel bir söz, tatlı bir tebessümle etrafına huzur veren müminler, cennet nimetlerine nail olacaklardır. Kıymetli müminler, cennete giden yol bazen bir garibin gönlünden geçer, o gönle girmek gerekir. Bazen bir yetimin sevincinde gizlidir, o yetimi bulmak gerekir. Bazen bir mazlumun duasında saklıdır cennet. O duaya tutunmak gerekir. Bazen anne ve babamızın, eşimiz ve çocuklarımızın, akraba ve komşularımızın hoşnutluğundadır. Onu kazanmak gerekir. Bazen bir bitkiye bir damla su vererek Bazen bir hayvana şefkat göstererek girilir cennete. Hiçbir iyiliği küçümsememek gerekir. Bazen insanların kusurlarını bağışlayıp ayıplarını örtmektir cennetin anahtarı. Affı ve müsamahayı ihmal etmemek gerekir. Bazen de bir selam ile müminin dilinden kardeşinin gönlüne giden yoldur cennet. Bu yolda sabırla yürümek gerekir. Aziz Müslümanlar, Elhamdülillah. Madem ki cennet var, öyleyse boşuna değildir hayatımızdaki sıkıntılar. Madem ki cennet var, öyleyse her imtihanın sonsuz mükafatı var. Madem ki cennet var, öyleyse ebediyen gülecek şu fani dünyada ağlatılanlar ne mutlu. Rabbi kendisinden, kendisi de Rabbinden razı olarak cennete girecek olanlara ne mutlu. Rabbine karşı gelmekten sakınanlar için hazırlanan uçsuz bucaksız cennete koşanlara. Hutbemi Allah Resulü Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in şu duasıyla bitiriyorum. Allahumma inni es'alukal jenne wa ma qarraba ilayha min kavlin aw amelin Allah'ım senden cenneti ve beni cennete yaklaştıracak olan söz ve amelleri istiyorum